Doğmuş ve Alanya'da etkili Manavgat'ta başlayan gün doğmuş ve Alanya'da etkili olan havadan ve karadan müdahaleye rağmen on günde söndürülen yangınlar sırasında sürekli bölgede olup çalışmaları yakından takip eden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yangın tehlikesinin geçmesinin ardından geldiği Alanya'da koordinasyon toplantısına katıldı. Alanya Gençlik Merkezi'nde Kaymakam Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya İlçe Jandarma Komutanı Burak Mindivanlı, AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, Emniyet Müdürü Alper Avcı, Tarım Müdürü Mehmet Rüzgar, Orman Müdürü Yücel Sönmez, Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürü Ahmet Çelik, İtfaiye Müdürü Hasan Çelik, Gençlik ve Spor Müdürü Emre Kıldırgıcı katıldı. Kaymakam Ürkmezer'in verdiği briefing sonrası her kurum kendi çalışmasına ilişkin Bakan Çavuşoğlu'na bilgi verdi. Bakan Çavuşoğlu on bir gün süren yangınla mücadele ettik. Alanya ve Güzelbağ bölgesinde mücadeleniz için tebrik ederim. Hasar tespit çalışmaları başarıyla yürütüldü. Mağduriyetlerin giderilmesi için devletimizin tüm imkanlarını seferber ediyoruz. Alanya olarak başarılı bir çalışma sergilediniz dedi.
on bir gün süren bir yangınla hep beraber mücadele ettik. Özellikle Güzelbağ Alara bölgesinde, yani Alanya sınırları içinde verdiğiniz mücadeleden dolayı.